Bu videoda proteinler hakkında temel bilgileri, proteinlerin yapılarını, canlı vücudu için önemini öğreneceksiniz. Canlıların yapısında en çok bulunan organik molekül proteindir. Canlılıkla ilgili tüm metabolik olaylarda proteinler ya doğrudan ya da dolaylı görev alır. Proteinler farklı biyolojik görevleri olan önemli, karmaşık moleküllerdir. İnsan vücudunda kemik, kas, kıkırdak, kan doku gibi birçok dokunun yapısına katılır. Bazı proteinler kimyasal tepkimeleri hızlandırır. Bazıları depolamada, taşımada, hücresel haberleşmede, hareket etmede ya da yapısal destek sağlamada görevlidir. Proteinler kanın pıhtılaşmasında, sinirsel iletimde, yıpranan dokuların onarılmasında, büyüme ve gelişmede de rol oynar. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot elementleri yanında kükürt bulunabilir. Proteinler amino asit adı verilen monomerlerden oluşur. Canlıların yapısında 20 çeşit amino asit bulunur. Bütün proteinler 20 çeşit amino asidin farklı sıra, sayı ve dizilişleriyle oluşur. İnsan vücudu bu amino asitlerin büyük kısmını üretir ancak bazılarını üretemez, dışarıdan besinlerle almak zorunda kalır. Bu amino asitlere temel amino asit veya esansiyel amino asit denir. Bir amino asitte merkezde karbon atomuna bağlı bir hidrojen atomu, bir karboksil grubu, bir amino grubu ve yan zincir ya da değişken grup bulunur. Amino asitler yan zincirin farklı olmasına göre kimyasal özellik kazanır. Amino asitler dehidrasyon tepkimeleriyle birbirine bağlanabilir. Bir amino asidin karboksil grubuyla diğer amino asidin amino grubu arasında meydana gelen bu tepkimeyle peptit bağları kurulur. Bu sırada su molekülü oluşur. Bu bir dipeptittir. Çok sayıda amino asit dehidrasyon tepkimesiyle bir araya gelerek uzun amino asit zincirlerini yani polipeptitleri oluşturur. Polipeptitler hidrolizle monomerlerine ayrışır. Proteinler genellikle 4 yapısal düzeyde incelenir. Birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül yapılar. Birincil yapı amino asitlerin uzun bir zincir halinde birleşmesini ifade ederken, ikincil yapı genellikle tekrar eden kıvrım ve katlanmaları içerir. Üçüncül yapı proteinin üç boyutlu şeklini oluştururken, dördüncül yapı birden fazla polipeptit zincirinin bir araya gelmesinden oluşur. Canlılar ihtiyacı olan proteini nasıl belirler? Proteinler hücre çekirdeğindeki DNA molekülünden aldığı bilgiyle sentezlenir. Yüksek sıcaklık, tuz derişimi, pH veya çeşitli kimyasallar protein yapısındaki kimyasal bağları etkileyerek kimyasal bağın şeklini bozar ve protein işlevini kaybeder. Bu olaya denatürasyon denir. Denatüre olmuş protein genellikle geri döndürülemez. Yumurta pişirilirken yumurtanın beyazındaki protein denatüre olur ve işlevini kaybeder. Fakat amino asit dizilimi değişmez.
Denatüre protein çözünmüş halde kaldıysa değişen çevre koşullarının normale dönmesiyle renatüre olabilir.